Dyson ödüllü REVR, her normal aracı hibrit hale getirmeyi hedefliyor. Bu yılın Avustralya Ulusal James Dyson Ödülü kazananlarından R M I T Üniversitesi tasarım öğrencisi Alexander Burton, daha temiz gelecek için dikkat çekici bir projeye imza attı. Biliyorsunuz içten yanmalı motora sahip araçlar çevreyi oldukça kirletiyor. Bu yüzden bir adım atmak ve eski araçları biraz daha temiz hale getirmek isteyen Burton, bu amacı için REVR adını verdiği bir sistem hazırladı. Bu sistemin odak noktası, yukarıda da dediğimiz gibi normal içten yanmalı motora sahip araçların birer elektrik destekli hibrit araçlar haline getirilmesi. Bunun için jant ile fren arasına takılacak bir sıvı soğutmalı elli kilowatt elektrik motoru tasarlayan Burton, bu ince motor ile normal bir aracın çok kısa sürede, on dakika gibi ve sadece üç bin iki yüz dolar gibi düşük bir maliyette hibrit hale getirebileceğini belirtiyor. Normal bisikletleri elektrikli hale getiren kitleri akla getiren sistem, elbette ayrı batarya ve motor kontrolcüleri ile geliyor. Kağıt üzerinde potansiyeli çok yüksek görünen sistemin henüz tam olarak cevap bulunmayan kısımları bulunuyor ve bu açıdan üzerindeki çalışmaların aktif olarak devam edeceği belirtiliyor.